Son yıllarda sıkça yaşanan sel afetlerine karşı tedbirler hızlı alınıyor. Cumayeri Belediyesi de ilçe merkezinden geçen Cumayeri Deresi ile ilgili çalışma başlattı. Dere ıslahı ve genişletilmesi için istimlak çalışması tamamlandı ve dere kenarındaki binalar belediye ekipleri tarafından yıkılmaya başlandı. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu da çalışmaları yakından takip etti. Başkan Koloğlu afetlere karşı tedbir aldıkları belirterek şöyle konuştu.
Değerli hemşerilerim, bugün burada Cumayeri Dere ıslahı ile alakalı çalışmamızın ilk fiili aşamasına başlamış durumdayız. Burada özellikle şehrimizin içerisinden geçen Cumayeri Deresi'nin burada keskin bir köşe yapması dolayısıyla burada ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Şöyle alabilirsek. Dolayısıyla burada oluşan bu keskinlik yoğun bir şekilde yağmurun yağması esnasında suyun karşıya vurup tekrar geriye dönmesiyle alakalı ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Biz de burada bu alanı kamulaştırdık ve yeni dere güzergahı şu an üzerinde bulunduğum alanda, yani binaları yıkmış olduğumuz binaların üzerinden geçecek şekilde biraz daha esi biraz daha düzeltmek suretiyle suyun akışını daha rahat sağlamak, dolayısıyla çevreye daha az zarar vermesini sağlama noktasında burada bir çalışma yapıyoruz. Buradaki yaklaşık 7 tane binamız var, eski binamız var. Bunların kamulaştırılmasıyla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde buradaki mülk sahipleriyle anlaştık ve kendilerine hemen az ileride yeni bir bina yapmak suretiyle, hepsine birer dükkan vermek suretiyle anlaşma yoluyla kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden kamulaştırma işlemini tamamlamış olduk. İnşallah kısa süre sonra da bu dere ıslahı çalışmaları burada başlayacak, ihalesi yapıldı. İnşallah müteahhit gelip çalışmaya başlayacak ve Cumayeri bundan sonra sel olduğunda, yoğun bir şekilde yağmur yağdığında işte merkezde nasıl bir sıkıntı çekeceğiz diye düşünmekten inşallah kendimizi arayıp merkezdeki bu afete karşı almamız gereken tedbirlerin en başında gelen dere ıslahını inşallah burada tamamlamış olacağız. Bugün burada Bismillah dedik, kazmayı vurduk. Bu binaları yıkıyoruz. İnşallah kısa sürede de bu dere ıslahı projemizi tamamlamak suretiyle afetten merkezimizi bir nebze korumaya çalışmış olmuş olacağız. Evet, teşekkür ediyorum.